Ve emmel münâfiku evil murtâbu. Adam kabirdeki münafık ise, münafık dıştan inandım diyor, içinde hiç imanı yok. Allah'ım cümlemizi muhafaza eylesin. Ya da şüpheli ise, bazıları da böyle, ne inanır ne inanmaz, orasına inanır, burasına inanmaz. Peygamber doğru adam, dürüst adam, inanıyorum ama böyle mucize falan, ay yarıldı, may yarıldı, böyle şeyler olmaz falan. E bu ne oldu? Şüpheci oldu. Bu da Müslüman olamaz. Şüpheci Müslüman olamaz. Geçen yine okudum ayet-i kerimeyi size. İnnemel mu'minûnellezîne âmenû billâhi ve rasûlîhi thumme lem yertâbû. Ancak ve ancak müminler, Hucurat suresi olacak. Müminler başka olamaz. Ancak ve ancak o kimseler olabilir ki Allah'a ve Resulüne inandılar. Sonra şüphe etmediler. Bu vesveseyle karıştırmayın dedim. Kalbine bir vesvese gelir. Allah var mı acaba? Haşa. Hemen ne diyeceksin? Estaizu billah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Âmentü billah. Allah'a inandım diyeceksin. Âmentü billah diyeceksin. Euzu billah çekeceksin. Şeytan defolup gidecek. Vesveseye karşı. Cemaatlerimizden bundan rahatsız olanlar var. Vesveseden. İmanlarının kuvvetine işarettir. Tilke mahdul iman buyurdu. Sallallahu aleyhi ve sellem. Halis imanın var ki vesvese geliyor sana. Şeytan imansız adamla uğraşmaz. Zaten gavurla ne uğraşsın? Hırsız boş eve girmez misali. Halis imanın var ki vesvese gelir. Vesvese başkadır, şüphe başkadır. Vesvese dillendirilmez. Kalpten gelir ge- geçer gider. Şüphe ağza gelendir. Konuşulandır, paylaşılandır. Bak burada da bir fark söylüyorum size. Bu da çok önemli bir ilmi meseledir. Milletin çoğu bunları birbirinden ayıramıyor. Kalbine geleni ağzına gelen gibi zannediyor. Gavur mu oldum acaba diye şüpheleniyor. Zaten onun için sahabe-i kiram da geldiler. Ya Resulallah, öyle şeyler aklımıza, kalbimize geliyor ki biz onları dillendirmektense, söylemektense gökten düşüp paramparça olmayı yeğleriz. Ne buyurdu sallallahu teala aleyhi ve sellem? Tilke mahdul iman. İnne Allah tecavüze li ümmeti ma amma vesveset bihi sudura ma lem tekellem ev ta'mel bih. Allah Teala lütfu kerem etti. Benim ümmetim için, benim hatırım için ümmetimin kalplerinin vesveselerinden, yani kalplerinin e, şeytanın onların kalplerine düşürdüğü vesveselere ceza vermekten geçti. Ceza vermekten geçti, tecavüz etti. Yani ne demek? Bağışladı o işi. Niye kalbine geldi sormayacak. Ama ne müddetçe? İcraata sokmadığı müddetçe bir işi, kalbine gelen vesveseyi harekete geçmedikçe veya efendim e, dillendirmedikçe, konuşmadıkça. Anladın?
Şimdi mesela e, amel etmedikçe ne demek? Adam işte hadis-i şerifte buyuruluyor, Kur'an-ı Kerim bir deriye konsa, ateşe atılsa hani ateş onu yak yakmaz. Onun izahını yapmıştım size. Velakin adamın şimdi kalbine yanar mı yanmaz mı acaba? Böyle bir vesvese geldi. Bu mühim değil. Ama sen kalkıp şimdi hiçbir şey konuşmadan kalktın aldın Kur'an'ı attın ateşe. Ne oldu bu şimdi? Harekete geçtin. Sen bu vesveseyi ne yaptın? İcraat safhasına soktun. O zaman e, o yanmadı, sen yandın. Kur'an yanmaz, sen yandın. Kur'an Allah'ın vahyidir. Mahluk değildir ki yansın. Mahluk değil yani, yaratılmış değil o. Yaratılmışlardan değil ki Kur'an. Kelamullahi gayru mahluk. Allah'ın kelam sıfatıdır. Neyini yakıyorsun Allah'ın sıfatını? Nerede yakacaksın? Kendini yakarsın. Yani harekete geçmedikçe veya dile getirmedikçe ya nasıl oluyor bu Allah işi ya falan, nerede acaba, haşa. Bu lafları konuşmadıkça kalbinden gelen geçen vesveseden Allah geçti. Sen, bağışladı seni yani. Bu tamam. Tilke mahtul iman. Sahabeye ne buyurdu? Halis imandan gelir. İmanınız mübarek olsun. Ha vesvese. Ne yapacaksın bu durumda? Euzu billahi semi'il alimi mineşşeytanirracim. Euzu billahi de oluyor ama daha kuvvetlisini söylüyorum sana. Dualarım kitabında var. Yani Levenzella'nın başındakini hatırlarsanız. Euzu billahi semi'il alimi. Yani her şeyi işiten, her şeyi bilen, şeytanın kalbime şu anda ne vesvese verdiğini bilen demek istiyor. Manayı düşünmek şart. Mineşşeytanirracim. Taşlanmış, kovulmuş şeytandan sığınırım Allah'ıma. Her şeyi bilir, her şeyi işitir Allah'ım. On kere okuyorsun. Bunu on kere okursan, manayı da düşünürsen, çünkü o vesveseden muzdarip olduğun için sana sıkıntı verdi. Çok sıkıntılı bir şeydir yani. Ee, iyi bir iman işaretidir ama bazı bazı benim bir, bir iki gün sardığı oldu mesela. Bir gün iki gün geçmediği oldu. Bir dönemler. Tarize'de kaldığım dönemlerde oldu. Sonra buraya geldim bir sene sonra seksen seksen bir. Bir iki gün kaldığı dönemler oldu. Ama öyle bir şey ki ne uyuyabiliyorum, ne yiyebiliyorum, ne içebiliyorum. Yani o sıkıntı öyle bir sıkıntıdır ki ölmeyi tercih edersin. Çünkü neden hani acabalar hiç istemezsin. Ölmeyi tercih edersin. Ve şu anda deseler ki o hal mi geri gelsin yoksa sana yani ölmeyi tercih edersin demek anla işte. Her hastalığı alırım yani onu almam. Tercihte kalsam her hastalığı kabul ederim, onu istemem. Yani ama tabii bana niye musallat oldu? E tilke mahdul iman, halis imandır buyurdu. Sahabede de olmuş. Ama Allah tekrar nasip etmesin. Amin. Zor iş. Zor iş çünkü bizim gibi gerçekten inanmış, şüphelenmeyen insanlar için zor iş yani. Manevi işler, zor işler. Ama sizin başınıza gelmediyse ne mutlu size. Bazılarına geliyor. Ama on kere bunu okuyacak.
Ve bunu on kere okuyan mutlaka Allah Teala bir melek gönderir. Melek şeytanı ondan ne yapar? Hemen def eder, vesvese durur, kesilir. Çünkü şeytan devamlı yüvesvisü fî sudûrin nâs. İnsanların göğüslerinde, yani bulunan kalplerine vesvese veriyor. Onun için şeytan def eder. Bir de bunun en kolay çaresi kurtulmanın yolu En'am suresinin başındaki üç ayettir. Sabah namazından sonra, dünya kelam konuşmadan, mümkünse yerinden kalkmadan, namazdan sonra En'am suresinin başından üç ayet-i kerime Elhamdülillahillezî diye başlıyor ve ya'lem mâ teksibunde bitiyor. Dualarım kitabında var. Öyle müjdeler, yani müjdesi var. <laughs> Yoksa ayet zaten Kur'an'da var. Dualarım kitabında hadisi var yani, kaynakları var ve müjdeleri var ve faziletleri var. Görülmemiş bir şey, görülmemiş bir fazilet. Mevla Teala şeytan ne zaman vesvese vermek istese o ayetlere özel melek görevlendirmiş. Akşama da tazelemeye lüzum yok. Garanti süresi ertesi sabaha kadar devam ediyor. Sabahtan sabaha. Hani öbür Bismillahirrahmanirrahim la yadurru akşamda bitiyor bir daha. Seyyidül İstiğfar akşamda bitiyor bir daha. Bunun mübarek süresi uzun. yirmi dört saat bunun. Her sabah namazdan sonra. Üç ayet bir kere okuyorsun. Ama müjdelerini şimdi sayacak vaktim de yetmez. Kitaba bakmak da lazım. Ama Mevla şeytanı özel bir e, melek gönderiyor. Meleğin elinde de bir kamçı var. Tak kafasına bir tane indiriyor. O şeytan senden defoluyor gidiyor. Bu özel şeytana mahsus. Asla şeytanla arasında yetmiş perde koyar diyor. Ya çok iyi olur ya. Şeytan cirit atıyor bizde. Hele ki iki üç gün kaldı. Salınacak şimdi o. Yani Ramazan çıktı mı ne oldu? Zincirlerinden kopacak, <laughs> koparacak. Dalacak bize yine. Kimle uğraşacak gidip? Gavurla uğraşacak hali yok. Yine gelecek hacıyla hocayla uğraşacak. Onun için tedbirimizi alalım. Birkaç gün kaldı. Silahlanalım. Kalkanımızı alalım. Değil mi? Yani manevi silahtan bahsediyoruz. Ha! Lafın başını sonunu dinlemeden anlamadan konuşurlar şimdi. Çok serseri var memlekette, medyacı falan. Ha. Neyse, Allah'tan kayda alıyoruz artık. Eski numaralar yutmuyor şimdi. Eskiden olsa bir lafın yarısını alıyordu. Uğur Dündar bizi hapse attırdı iki binde. İlerisi yok. Deprem vaazında. Ya neler etti ya? Çocuklara gavur demişim bilmem ne. Çocuğun gavuru mu olur ya? Tövbe ya Rabbi. Böyle şeyler ediyor. Şimdi edemezler. Kayıt var ya. Çıkarıyorsun orijinalini. Rezil oluyor, gidiyor. Bunlar rezil de olmaz ya. Rezil de olmaz. Sen öyle demek istedin der yine bu sefer. Bunlar böyle. Allah ıslah eylesin. Ne diyelim? Biz hep dua ediyoruz.